Abi zaman, ısmarlayacağım demişti ama. Isımarlayacağım dedim ama işte demedim o sen. Para peşi. Bende de verdim Allah'ın <laughs> <size. gülüyor> <laughs> Allah'ın her şey biliyorsunuz. Bunu burada yine biliyor musunuz acaba? Kırmızı. Hocanın e okul şifresini biliyorum. Güzel kızların notlarını düzeltiyorum. Oho! Bu bu var. Karşılığını da alıyorum. Oha. Aa. Ben cennete gitmek için e, tercih edeceğim en kolay yol Sırat Köprüsü'nden koşarak geçerdim köprü yıkılmadan. Yani günahlarım çok olduğu için köprünün yıkılacağını düşünüyorum. Zebanilere giderken bir 70'lik şivas götürürdüm beraber takılırdık. Hayatında beni hiç itirafta bulunduğunuz bir an oldu mu? Ya da şu an bulunmak isteyen biri var mı? Şu an itirafta. Dedi. Annemlere annemlere <laughs> ne diyeceksin? Dört yıldır bir sevgilim var haberleri yok. <laughs> Etiyle, sütüyle, kaymağıyla İstanbul mandası şimdi canlı yayında ekranda efendim. <laughs> ee, yok o Erkan. <laughs> Ya şu adres nerede acaba? Sittir. Ha? Sittir. Ne diyor lan moruk? Sittir. Yaptığınız en büyük çılgınlık nedir? Yaşama. What is your name? Burada ne diyor olabilir? Bak oğlum oradan soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat. Merhaba benim adım Name. <laughs> oğlum ya. Zirvede kartallar da bulunur. Yılanlar. Ama biri süzülerek gider, biri de süzülerek. Önemli olan nereye gittiğin değil nasıl gittiğin. Konserlikten sonra da ne olduğunu söylüyor. Ay yemek bu. Bir Hadi daha. ya. Oh. Yok şey yap.